900 bin lira civarına İstanbul'da kullanılacak hatchback araç bakıyoruz.
Bu tam İstanbul şehir içi için ideal arabalardan biri. Mekanik olarak da bir risk almak istemiyorum diyorsa arkadaşımız tamamen.
Ve otomobillerin çok anlamasına da gerek yok işin aslını söyleyeyim. Şu arabayı alırsa.
Yani yakıt koymak dışında pek bir talep yok zaten arabanın.
Harbiden öyle.
Bunun alternatifi zorlayıp diyor 2024 Clio mu alayım diyor.
Bence hiç gereği yok.
Yani eğer böyle kısa sürede alma satma değiştirme ticari olarak bir kaygınız yoksa bu arabayla ilgili, ki uzun uzun dönemde bu araba da kıymetini korur. 2015-16 Swift'ler şu anda zaten 700-750 lira mesela temizleri. Yani bu arabada gayet ideal olur. Yani Clio için zorlamaya çok gerek yok.
Tramer'i sorun yaratır mı? 273 bin.
Ufak bir kazası bile arka tampon, bagaj kapağı değişmiş, sağ arka çamurluk boyanmış. Artık hasar kayıtları böyle yani. Yetkili servise girirse, yeni ise hani artık
Bir daha bir şey, Japon pahalı ya. Parça anlamında Japon pahalı olduğu için tramer de yüksek oluyor.
parça anlamında mesela şöyle söyleyeyim, artık güncelde 2024'te herhangi bir arabayla şu arkadan kaza yaptın, tampon değişti, stopu değişti, arka çamurluk boyandı. Zaten minimum 150 bin lira yetkili servis en az.
En az 150 bin lira aynen. Araba 2003 model.
Tabii yani bu markadan bağımsız olarak herhangi bir Renault'da da gitsen aynı para çıkıyor.